Ölünce beni kim yıkayacak?
Gufraneke ya Rahman.
T R T'nin dijital platformu Tabii'de yayınlanan Gassal dizisi daha başlamadan tartışmaların odağı oldu. Dizinin tanıtımında kullanılan "Ölünce Beni Kim Yıkayacak" sloganlı afişler, metrolar ve duraklarda dikkat çekerken sosyal medyada büyük eleştiri aldı.
Şu adamı dün bu vakitler görsen oturur sohbet ederdin. Şimdi ölü diye korkmak nedir?
Pek çok kişi bu afişlerin rahatsız edici olduğunu ve insanlarda kaygı yarattığını belirtti.
Bir ölü sana kızamaz. Kafana silah dayamaz. Seni dolandırmaz.
Başrol oyuncusu Ahmetkural, dizinin galasında kendisine yöneltilen eleştirilere yanıt vermekten kaçındı. Konuyla ilgili yalnızca "Bu işin reklam kısmını yapım şirketimiz ve reklam ajansı yönetiyor. Benim görevim karakterime en iyi şekilde hayat vermek.
Benim görevim de Baki karakterine elimden geldiğince hayat verebilmek.
Uzun zamandır Baki karakteriyle yaşıyorum ve emek veren birçok kişi adına işin bu kısmına objektif bakmam mümkün değil" ifadelerini kullandı.
Allahu Ekber.
Selçuk Aydemir'in yönettiği, Sümeyye Karaaslan'ın kaleme aldığı Gassal, gassallık mesleğini sürdüren Baki'nin bir kaza sonrası ölüm ve hayat üzerine düşüncelerini konu alıyor.
Allahu Ekber.
Tartışmalı afişler dizi yayınlanmadan önce hem merak uyandırmasını hem de eleştirilerin hedefi olmasını sağladı.
Ben her gün ölüyle yüzleşiyorum, ölümle değil. Ben ölünce beni kim yıkayacak?